Muhtemelen koşuyorlar diye düşünüyorum.
Belki soldan geç.
Aa, hala alandayız.
Belki soldan geçmişlerdir. Oğlum leylek gibi açık burası ya.
Ne diyorsun? Ya bir tek ileri gidelim o zaman.
Şu ses var ya ses. Oo bak sol çaprazda. Tepede. Aa gördüm. Lan!
Vurabiliyorsan vur yüzde yüzse. Nerede?
Şurada.
Sarıya baktım da göremiyorum. Ağacın arkasında herhalde.
Yok, tepenin öbür tarafına doğru gitti.
O zaman bir tık daha sollu gidelim. Abi sıkandı değil mi?
Hala orada. Ya bunlar bunlar işte.
Aa buradalar buradalar. Kulübenin orada düşürdüm. Arkasında olabilir. Flash attım. Abi içeride. Dikkat et, vektör var. Tamam geçti. Vallahi geçti.
Hmm. Bu, bu sefer ölmeyeceğim sağ sol yapana.
Şuna bak ya.
Bu sefer ölmeyeceğim sağ sol yapana. Oynak karı gibi sağ sol oynuyorlar ya. Yani loot'u da pas geçmiyor ha bu arada.
Hiç pas geçer miyim ya?
Hiç geçmiyor. Bir can bas la.
<laughs> Refleks o refleks.
Anasını sömürdü bütün enerjileri ya. Al al onu al onu da al.
Ah. Ah.
Bak. Onu da alamadım lan.
Ah. İşte şurada. <laughs> Aşağıda.
Ay almıyorum anasını satayım ha.
<laughs> Al al.
Tamam. Tamam yok. Aldım lan. Hmm.
Smoke atıp lootuna rahat rahat baksam diyeceğim de bunda da yok ki.
Kit yok mu lan?
Valla var ya, şiş gibi duruyoruz ha.
Bana kit, ha, kit varmış tamam. Nereden nereden bitirmeye çalıştı seni?
Yemin ediyorum. Tam dayaklık duruyoruz. Aha tamir kiti varmış.
Şimdi seni seni bitirmeye çalışan vatandaş nerede?
Vallahi abi susturucusu vardı. Vallahi duymamışım.
Yani şuralardan bir yerden sıktı ama şöyle biraz
Abi biz backstep yiyeceğiz ya. Gel aşağıdaki eve gidelim mi?
abi nereden olduğunu az çok tahmin ediyorum.
Ha,
Bak şuradan.
ben koştum aşağıya.
Baş parmağı takalım da. Ha? Siz eksiktiniz ama. Burada durdular. Yok, devam ediyor. Korkuttum adamı ya.
Şuraya tamam.
Evet evet, tam markında durdu.
Smoke var mı?
Benim iki tane var.
Tamam, ben de üçüncüyü aldım.
Ama ben kapıdan bakmıyorum.
Tabii.
Göstermiyorlar.
Şurada bir karaltı gördüğüm gibi. Oy, hadi lan. Hadi lan.
Şu pencereden sola doğru bakabiliyor musun abi şu tepedeki kulübenin oraya?
Yok, buradan gözükmüyor.
Of, benim buradan daha iyi gözüküyor. Sen oradan bakabilirsin. Şu pencereden. Ha, gidiyorlar. Fake de atıyordur, dikkat edelim. Hah, ne bok yiyeceğini?
Altımızda adam var lan.
Aha. Bir artık karar ver, bineceğim mi gideceğim mi ya? Başım ağrıdı.
Durdu oraya ya.
Onlar bizim sıkmamızı bekliyorlar. Burada burada da on dokuz saniye sonra ne bok yiyecek çok merak ediyorum.
Yani çok güzel gözüküyor. Ha, gördüm tamam.
Abi el atsan şuraya çıkabilir miyim ya?
Hiç çıkmayı deneme.
Yanıma gelme şansın var mı?
Hiç çıkmayı deneme. Bakıyor şuradan. Şuradan bakıyor.
Oo, arka sıktı.
Anasını satayım. Hepinizde mi üç kask var ya?
Lan kit bassana.
Oo.
İtin horozu. Şey yapmış. <laughs> Ben niye dışarı?
Arkadan geldi. Oo, onda gümüş M dört mü var lan? Ah, oynayışa bak. Buna kodum salağa.
Niye gittin abi sen?
Arkamdan adam geldi. Ben de onu söylemeyi unuttum ya.
Valla ne olduğunu anlamadım ki ben anasını. Saçmaladım ya. <laughs> Ya, yan evde de adam varmış.
Az bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Devam.
Hatta bir baygını vardı. Neyse en azından abi kill alabildik ya. beş. beş kill mi aldım lan? Öyle bir şey aldım, dur bakayım. Maç geçmiş ya. beş. beş kill almış. Bu ara doğru düz maç kazanamıyorum. Biraz.
Bugün bence oynadığımız maçta da iyiydi ya. Hı.
Yok, bugün genel itibariyle genel itibariyle güzeldi ya.
Kötünün de iyisi derler ya.
Yani kendimi gerilmedim, sinir olmadım. Tabii ki arada öldük ama sıkıntı yok. Canlar hoş geldin. Poyraz Çay Evi hoş geldin. Vallahi niye gittim bilmiyorum ya.
yirmi üç kırk altı abi.
Tamam oynarız, sıkıntı yok ya. Yarın çarşamba. Ben takipteyim. Geliyorum.
Yani uykusuz gitmeye razı olursun ama bu Miramar'dan çıkmazsın.
Yani Miramar gelmiş. En azından bunu oynayalım.
Haksız mıyım?
Geliyorum. Yani geliyorum.
Kalbinde daha bir yer edinememişim. Ölüyordum o gecede aramamışsın. Bir hapis içinde miyim bu ara kendimle de konuşuyorum. O gecede aramamışsın. Bir hapis içinde miyim bu ara kendimle de konuşuyorum. Zihnimde rüya nesir, oysa varlığım gerçeklerden uzak değil. Yaşanmışlıklarımıza soruyorum, yaptıklarını düşününce senden soğuyorum. Bilmediğim her şeye gülen, bildiklerimden övünen, intihara teşebbüstü senden halen gidememem. Acımı yaşarken söyleyemem, en zoru gecelermiş bu yüzden. Senin yüzün bana aydı, bitti tüm günaydınlar. Senin sözün bana yoldu, şimdi mi başlıyor tüm ayıplar? Kıskanmışlar diye duydum, verdiğim kayıplar seni kıskanmışlar. Kalbinde daha bir yer edinememişim, ölüyordum o gecede aramamışsın. Bir hapis içinde miyim bu ara kendimle de konuşuyorum. O gecede aramamışsın.
Bir hapis içinde miyim? Bu ara kendimle de konuşuyorum. Yalan dünya eksenin kırılsın, üstüne dertlerim yıkılsın, çünkü şehvetin sınırsız. Vazgeçer mi mesleğinden hırsız, ömürden düşer yapraklar, hayatım dengesiz ve ıssız. Kaçırdım zamanı kaç kere düşer insan, denizde yalnızım ve rastgele dümenim tam. Aa, sen çiçek kokarsın ben tüterim kan, yüreğim tank içerden çöp ama ağlamam gülerim lan. Kalbinde daha bir yer edinememişsin. Ölüyordum o gecede aramamışsın. Bir hapis içinde miyim? Bu ara kendimle de konuşuyorum. O gecede aramamışsın. Bir hapis içinde miyim?
Allah kahretsin, ben yanlışlıkla ş- dalarak gittim ya.
De konuşuyorum.
Of.
Ay, ne yaparak gittin?
Dalarak indim aşağıya ya.
Sıkıntı yok ya.
Allah bir tane, bir, iki, üç kişi. <clears throat> Bir tanesi çok alakasız şuraya iniyor.
üç kişi.
Markıma. Yok, buraya iniyor. Yola in. Ne, ne yapıyor bu?
Ben de oraya şura boş da.
Tam bir bot bu bunu. Turuncuya indi.
Ben şuraya iniyorum.
Tam ora boş da. Ora boş da turuncuya indi ha. Ben hangara iniyorum bu arada ya.
Tamam. İndi o hangara adam.
Bu hangara adam mı geldi?
Evet.
Allah Allah. O zaman şeye indi.
Bence
Yo yo dibine, kıçının dibine gitmedi.
ben biraz şey yapayım, silah bulayım da geleyim sana.
Ha, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Rush atmıyorum ben. Dragunov'la nereye rush atacağım? <laughs> Ha bak bu varmış. Ama aa M yirmi dört.
yirmi dört ben de buldum da
Evet, adamın sesini duydum.
A R bulsaydım iyiydi.
Hep korkusundan <laughs> kaçtı adam. Tam görmen lazım koştu.
Ha,
Hangarda kesinlikle adam var. Ama gitmiyorum. Problem yok.
geliyorum.
Başka nerede var bilmiyorum ama ona göre.
Hangara oynayabilirim istiyorsan.
Abi benim hangar oynayacak silahım yok. Aramalı bir şey bulursam geleceğim.
E şuna da adam atlamış, sen gir, girmediysen. Aa, gördüm adamı.
A AK buldum.
Yani nasıl hiç?
İstersen hangara girebiliriz. Sen nereye sıkıyorsun abi?
Hangara.
Hangarın dibinde mi? Neresinden bakıyor?
Markımda içinde. Biri içinde. Hitledim onu.
Gördüm. Benim sesimi aldı. Of.
Nakladım. Şu markımda. O hitli zaten. Sık. Bu kadar hasar nasıl neyle verdin ya?
Ben senin silahı bıraktım buraya.
Bende var, bende var.
M yirmi dört var mı?
Var var. Avuk oynayacağım.
Abi adamın sekiz x vardı, onu aldım.
Al al ya. Sıkıntı yok.
Senin sesinin dışında bir ses duyar gibiyim. Emin değilim ama.
Ne tarafta?
Sol. Solumuz. Büyük olan bina var ya.
E, girelim istersen.
Girdim içine. Git, gel buraya abi, sana kit mit bir şeyler vereyim. Al bunu da. Bir enerji bıraktım. İki de smoke bıraktım.
Smoke'la mı? Hı. Aldım.
Sen bana tamamım deyince gideriz.
Uzatılmışı alayım babacan. Aa, şey mi?
Sağ ol ya.
Tamam. Dürbün bulursam tamam. Ya da dörtte de oynarım. Sıkıntı yok da.
Hayır hayır. Sıkıntı yok. Bakarız şimdi.